Merhaba, Güllerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli ve tavuklu bir akşam yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak borcamın içerisine karnabahar, mantar, havuç, soğan, yeşil biber, domates, nohut, tavuk göğsü ilave ediyoruz. Son olarak rendelenmiş sarımsağı ilave ediyorum ve ardından baharatları ekleyip güzelce karıştırıyorum. Üzerine sıvı yağ döküyorum. Salçalı su ilave ediyorum. Üzerini ıslatılmış yağlı kağıtla kapatıyorum. Afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın.